Hani oradan çıkarsın.
<laughs> Bence çıkmaz, taşıyabilir.
Bu da dur.
Oo, çok güçlü, çok güçlü.
Dur dur.
Hepsini taşıyor.
Dur dur dur.
<laughs>
Ben bugün... Merhaba arkadaşlar. Bugün biz toybox açıyoruz.
Evet, elimizde iki tane toybox var.
Hadi dur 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 geliyor video.
Geliyor mu? Dur, dur, durayım. Hı. Ben şimdi ne yapayım biliyor musun Hüseyin Eren?
Şöyle gitsin dur.
Bak şimdi. Bu senin toy box'un. Bunu bunun arkasına koyacağım. Gördün mü? Çalıştır şimdi. Evet. Bak taşıyor. Toybox taşıyor. Evet.
Ben
Aa, köprüyü kaldır. <laughs> Birazcık taşısın ya. Birazcık taşısın. Hadi buraya gelince alırsın. Hadi bakalım.
gitsin de orada git. Abi ne yapıyor? Bozuyor bozuyor.
Evet, köprüye geldi.
Anne abi. Ne oldu?
Ne yapıyorsun Aybüke?
Bozuldu.
Bozuldu mu? Ver bakayım. Çalışır belki.
Hadi anne video çek.
Bak ya oldu. Gördün mü?
Geldi. Siparişimiz geldi.
Siparişiniz geldi mi? <gasps> Oley! Siparişimiz gelmiş. Hüseyin Eren siparişimizi aldı.
Biraz gezdirelim mi?
Hadi aç bakalım içerisinde neler varmış. Dur şunu koyalım şimdi de. Burada bir tane daha vardı. O birazcık açılmış ama. Aç bakayım hadi sen elindeki toy box'u. Ne çıkacak?
Ben ne varmış bunun içinde?
Evet. Sen ne çıkmasını istiyorsun?
Bence şeker çıkacak.
Şeker çıkacak.
Çikolata.
Oyuncak olarak ne çıksın?
Oyuncak olarak araba çıkacak.
Araba mı? Bir bakalım bakalım ne çıkacakmış.
Evet.
Sen onu açana kadar ben de bu arabalarımızı çekeyim.
Evet.
Arabalarımız çok güzel gidiyor. Aa, burada bir tane daha toy box vardı ve... Abi sen açmayacak mısın? Açalım mı seninkini?
Hadi. Açırsın.
Tamam, açalım hadi. Aybüke bak şimdi, bunun var ya buradan böyle ağzı açılıyormuş, şeker dökülüyormuş buradan. Ya.
Anne aç.
Evet, aç bakalım Hüseyin Eren.
Anne. Açını dökeyim mi?
Getir açalım bir. Dök anneciğim. Öyle Aybüke'ninkini açıyoruz.
Ya.
Bakalım içinden ne çıkıyor.
Şeker.
Bir tane şeker çıktı. Bu neymiş? Aha, bu neymiş acaba? Hemen kuralım bunu.
Anne.
Aynısı çıktı Hüseyin Eren.
Anne.
Tamam. Hüseyin Eren şekerleri dök bakalım. Oley.
Ve
Şimdi de bunu da ağzını kapatalım. Evet. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız biliyor musun?
ağzını açacağım.
Burayı açacağız. Buradan senin ağzına şekerler dökülecek. Yap bakalım. Geldi mi?
Gelmiyor.
<laughs> Hüseyin Eren'in ağzına bakın. <laughs> Geldi mi?
Bu.
Gel bir tane daha. Kapatalım mı ağzını? Dur. Bir daha aç. Bir daha aç. Aa, bir sürü döküldü. <laughs>
Bak.
Ah.
Ben yapıyorum.
Burada da arabamız çalışıyor ya. Gidiyor böyle. Evet. Bunların içerisinde ikisinden de aynı oyuncak çıktı.
Mekin yapar mısın?
Böyle bir figür.
Ay mekin yapar mısın?
Tamam, seninkini de kuralım. Hüseyin Eren'inkinden de aynı çıktı. Aynı oyuncak çıkınca üzülüyoruz ama oyuncakların ikisi de çok güzel. Ve kapları çok güzel. Burada da Aybüke yemiş bitirmiş hepsini. Artık bunu atmayız. Artık şeker aldığında içerisine korsun. Böyle kullanabilirsin değil mi? <laughs>
Ay bu bunu daha dedim işte. Ben bunu çok beğendim.
Sen çok mu beğendin?
Evet.
Ama Hüseyin Eren hesap makinesi çıksın diyor ama hiç çıkmıyor değil mi?
Hı hı.
<laughs> Diğer Toybox kutumuz nerede?
Anne mükemmel.
Bak burada bir sürü Toybox kutumuz var. Oyuncaklarımız var. Hep bunlar çıkmıştı böyle. O, attık. <laughs> Başka neler varmış?
Hey bu takımı.
Bir sürü. Bunları da bunun içerisine koyalım artık. Burada da bir tane silgili var. Burası silgi olan. Aa, durdu. Çalıştır Aybüke. Hadi şey vagonuna koy onları. Hadi vagonuna koy. Çalışsın hadi çalışsın.
Annem bu.
Ya ne oldu?
Doksan.
Dursun mu? Tamam dursun.
Doksan.
O dursun. Burada da araba da vızır vızır çalışıyor. Hiç durmuyor hiç. Sürekli çalışıyor burada.
Doksan. Bak.
Çok hızlı gidiyor.
Benim.
Hüseyin Eren, mavi araba geliyor.
Hadi
Aa, gidiyor, gidiyor. Seni küçük yere koymak istiyorum. Küçük yerde oyna sen.
Sıra sıra geri geri.
Hayır. Senin yoluna Toybox koyuyorum.
Sarıyorum ben tabakı çekiyorum.
Aa, bak götürüyor, gördün mü? <laughs> Burada ağzı açılmış şaşırmış bir Toybox koyuyorum.
Burada ben yolcuyorum.
Evet, bak nasıl götürüyor, gördün mü? Aa, bir tane daha koyuyorum. Acaba nereye kadar taşıyabilecek?
Hani yoldan çıkarsın.
<laughs> Bence çıkmaz, taşıyabilir.
Bu da dur.
Oo, çok güçlü, çok güçlü. Hepsini taşıyor.
Bu da dur.
<laughs>
Senden buldum seni buldum.
Bir tane daha mı koydun? Acaba onu da önüne alabilecek mi? Çok merak ediyorum. Oo!
Çok güzel oldu.
Başka ay şu pekmezleri versene.
Aa, bir tanesi yoldan çıktı. Sen yoldan çıktın. Aa.
Anne.
Ya beni niye yoldan çıkardınız? Ben bir daha gelmek istiyorum. Aa, buraya geleceğim. Aa. <laughs> İnanmıyorum. Çok kötü bir kaza.
Sizi kurtardım.
Şaşırmış bu da, gördün mü? Bunda her yeri kırıldı, çıktı.
Kurtardım.
Şunu da kapatalım. Bu sefer de şu, bunlar neydi?
Öyle. Gelin.
Yarasa, Batman gibi. Bunları koyuyorum önüne. <laughs> Evet, onu götürüyor. Aa, çarpıştılar, durdu.
Ay onu götür. Götürsünler onu. Bunu götürsün.
Ben şunu da şurada koymak istiyorum. Acaba gidebilir mi? Aa, bu burada gitmiyor, gitmiyor. Bunun yeri burası. Evet.
Şimdi
Aa, burada raylar kırılmış. İnanmıyorum. Aa.
Aa, anne koyacaksın. Bak köprü yapıyorum bak. Bak anne bak. Bak.
Köprü mü yaptın? Dur, arabamızı, arabamızı bırakalım.
Altından geç.
Evet.
Anne, onu ver orada. Anne. Anne. Anne.
Hüseyin Eren şekerleri bitirdin mi?
Kurtardım. Hayır daha var.
<laughs> Daha var mı? Güzel miydi? <laughs> Afiyet olsun Hüseyin Eren. Ben sana ateş edebilir miyim? Geliyor Hüseyin Eren.
Ha işte.
Hazır mısın? Geliyor. Aç ağzını.
Daha bir şeker bak.
Aa! <laughs> Arkadaşlarına bay bay yapar mısın oğlum? Hadi. Şekerlerini bitiremiyor ki. Hadi bay bay yap hadi.
Bye bye. Sizi seviyorum.
Görüşürüz.
Bunu.
Aa, nerelere basıyorsun Aybüke?
Mekik yapar mısın? Mekik yapar mısın?
Aa,
Ay mekik bitmedi.
düştü.
Ama. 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 Şey. Ah.